23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda ihtiyaç sahibi çocuklar da unutulmadı sayın seyirciler. Çocuklar yararına etkinlikler düzenleyen Minik Gamzeler Derneği çocuklara şölen yaşattı.
Tüm çocuklar gülsün, ağlamasın diye yola çıktılar. İhtiyaç sahibi onlarca çocuğa rüya gibi bir gece yaşattılar. Minik Gamzeler Sosyal Yaşamı Destekleme ve Geliştirme Derneği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda şölen düzenledi.
İhtiyaç sahibi ailelerin çocuklarına yönelik 5 senedir etkinlikler yapan bir grup gönüllü grubuz biz. Tamamında onların eğitim, sosyal, kültürel ve kıyafet ihtiyaçlarını gidermeye çalıştık.
Çocuklar programdaki tüm gösterileri kendi yaptı. Dans etti, oynadı. Bunları yaparken de müthiş eğlendi. Sonra sahneye profesyoneller çıktı. Tiyatro oyunu çocukları çok güldürdü.
Çikolatalı sabah altı çikolata bakalım.
Oyunlar da unutulmamıştı. Furkan, Kadir ve Fatma hayatlarında ilk kez bowling oynadı. Kimisi başarılı oldu, bazısı hedefi vuramadı.
Hadi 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 hadi.
İlk defa mı oynuyorsun Fatma?
Evet.
Heyecanlandın mı?
Evet, çünkü oynamak istiyordum yani. Çok oynamak istiyordum.
Şimdi neler hissediyorsun peki?
Çok mutluyum.
Onlar gibi daha onlarca çocuk hayatlarında unutamayacakları bir gün geçirdi.